Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esma-i Hüsna'dan El Bari Celle Celaluhu ismini konuşuyoruz. Bari, düzen içinde ölçülü yaratan, örneği kopyalamayan, örneği olmayanı yaratan, ölçülü, planlı, yerli yerinde yaratan, karşılık beklemeden yaratan, ihtiyaçları bildiği için yarattığını ihtiyaçları görülecek şekilde yaratan, farklılıkları iç içe düzen içinde koyan, aynı olanı çoğaltmayan, yeni baştan yaratan, yaptığını güzel yapan, yarattığını güzel yaratan, ahenkli sistemli yaratan, bütün insanlar aynı huylara sahip olsa, aynı şeylerden hoşlansa, aynı şeyleri sevmese, dünya ne kadar yaşanmaz olurdu? Bütün insanların aynı renk, aynı model giyindiğini düşünsenize. Sadece birkaç çeşit meyve yetişip, birkaç çeşit yemek yapıldığını düşünün. Bütün binaların aynı mimari formda yapıldığını, bütün evlerin aynı şekilde dekore edildiğini, ne kadar sıkıcı olur değil mi? Dünya yaşanamaz, sıkıcı bir hal alırdı. Her şeyin aynı olması ile düzen olmaz. Aksine bu bütün düzenin bozulmasına sebep olurdu. Farklarla ahenkli düzen yaratan odur. Kadının ve erkeğin vücudunu anne baba olmaya müsait şekilde yaratan odur. Çocuğun anne karnında gelişmesi, doğması için uygun ortamı yaratan odur. Çocuk doğduğunda annede süt oluşması için organları yaratan odur. Annenin vücudunda süt birikseydi ama çocuk içebilsin diye süt keselerinde çocuğun istifade edebileceği emzik olmasaydı ahenk bozulacaktı. Çocuk büyüdüğünde vücudu katı gıdalara ihtiyaç duyduğunda dişleri çıkmasaydı ahenk bozulacaktı. Dişleri olsa mide öğütmese ahenk bozulacaktı. Bu örnek gibi idrakimizin üstünde nice örnekler vardır. Allah birbirine lazım zincirlerin halkalarını yaratandır. Tarifi imkansız dengeyi kuran, koruyan, devam ettiren odur. İhtiyaçları bildiği için yarattıklarının bir sonraki durumlarında neye gereksinimleri olduğunu bildiği için lazım olanı yaratarak yarattıklarına rahmet eder. İnsanın suya ihtiyacı varken suyu yaratmasa düzen bozulur. Yarattıklarının ihtiyaçlarını da yaratandır. Kainatta ya da insan vücudunda bakacak olsak bize karmaşık gibi gelen her şeyin aslında bir plan içerisinde hareket ettiğini fark ederiz. Bazen ilk bakışta düzensizlik zannettiğimiz durumun aslında harika bir düzen olduğuna şahit oluruz.
Allah'ın Bari ismiyle yaratmasını anlamak, yaratılmışların kendi işlerinde ve yaşadıkları dış ortamlardaki düzeni anlamaktır. İnsan vücudundaki düzenle hayatta kaldığı gibi dünyadaki dengeye de muhtaçtır. Yoksa insan vücudunda denge olsa ama dünyada denge olmasa hayat devam edemezdi. Bari olan Allah ihtişamlı bir düzen kurarak yarattıklarını kaostan ve o kargaşa sonundaki acıdan, eziyetten kurtarmıştır. O takdir ettiği gibi yaratan, canlıları örneği olmadan var eden, biçim ve özellik veren Allah'tır. En güzel isimler O'nundur. Göklerdekiler ve yerdekiler hep O'nu tesbih ederler. O üstündür, hikmet sahibidir. Haşr suresi 24. ayet. Allah'ın isimlerinden olan Bari, bir örneği ve maddesi olmaksızın yaratan, evrenin bütün parçalarını ahenkli ve düzenli olarak meydana getiren demektir. Allah zat ve sıfatları bakımından yaratılmışlara asla benzemez. Yarattığı her şeyi hiçbir modele bağlı kalmaksızın yarattığı gibi tam bir uygunluk ve kusursuzluk halinde yaratmıştır. Bir kulda bu isim tecelli edince o kul yaptığı her şeyi adalette, hakkaniyette ve sağlam yapar. Velhamdülillah.